Çekelim lan. Evlerinde lambalar yanıyor, göz göz olmuş yerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Er acıya dayanılmaz yavrum bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Evlerinin önü kahve dibeği, aguzun dibeğe vurdukça oynar göbeği. Ne sen gelin oldun ne ben güveyi, ölürüm de ayrılamam yar senden. Ne sen gelin oldun ne ben damat, ölürüm de ayrılamam yar senden. Bahçelerde börülce sarım sarım sarılsak, ver ağzına dilini, memeni dilini. Bin kere yemin olsun yavrum ısırmam, anama tam olsun ellemem. Ona kalmış, dona kalmış, bana kalmış, ona kalmış, dona kalmış, bana kalmış. Ablası fındık gibi bana kalmış. Aman. Bahçelerde börülce sarım sarım sarılsak, masaların başında, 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 başını da yavrum içip içip ayılsak, ayılsak da bayılsak. Aman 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 aman. Aman çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi yavrum salıverdim yazıya yazıya. Aman yazıya yazıya. Ot koymadım kuzu ile, ot koymadım yavru ile kuzuya kuzuya. Oynayıver çekirge, zıplayıver çekirge, bıdı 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 çekirge. Çekirgenin ayazına, çekirgenin ayazına yazıya yazıya, aman yazıya yazıya. Ben de özlemişim yavrum, ben de özlemişim kızım, kaymakamın kızını. Oynayıver çekirge, zıplayıver çekirge, bıdı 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 çekirge. Aman yar yar Neredeysen arayıp da bulayım, bulayım. Gökteysen merdivenler kurarım vay vay. Konuyalım yürü, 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 yürü. Saçlarını sürü, al yanakta duruyorum Allah dişlerimin aman yeri. Yar yar deniz kenarına konan güvercinler, palazlar, yavrular. Ah üzüm nedir kafa gibi yumru memeler vay vay. Konuyalım yürü, yürü güzelim yürü yürü yürü. Saçlarını sürü, al dudakta duruyorum Allah dişlerimin aman yeri. Zavrın Veli'den türküler dinlediniz. Ölürsem ömür boyu yadigarım olarak kalsın.
Ah.